Öncelikle uzun yıllar sonra Kastamonuspor'la anlaşıp buraya geldiğim için çok heyecanlıyım. Bundan dokuz yıl, on yıl önce Kastamonuspor'da yeni bir oluşum yapıp çok önemli başarılara imza atmıştık. Yönetim, taraftar, kamuoyu hep birlikte. Yıllar sonra tekrar davet edildim ve bu sezon için Kastamonuspor'la beraber olacağız. Tekrar söylüyorum, yani ilk antrenörlüğe başlıyormuşum gibi çok heyecanlıyım. Zaten çok istekliyiz. Kastamonuspor bizim bıraktığımızdan beri artık Türkiye'de bir marka, bir takım oldu. Dolayısıyla da hem Kastamonular hem Kastamonuspor yani bir hedef takım haline geldi Türkiye liglerinde. Kastamonu halkının Kastamonu'yla sevindi, sporla sevindiğini, Kastamonuspor'la üzüldüğünü biliyorum. Kastamonu'yu çok iyi tanıyorum. Fakat geldiğimiz bu sene içerisinde yönetim kurulunun aldığı kararla bu sene biraz daha feda sezonu olacağını belirttiler. Biraz daha mütevazi bütçelerle bir toparlar, toparlanma sezonu olacağını belirttiler. Biz de zaten her türlü şekilde varız dedik. İnşallah feda sezonu olmasına rağmen Kastamonu taraftarının, Kastamonuların gurur duyabileceği, heyecan duyabileceği, Kastamonuları mutlu edecek bir ekip oluşturacağız. Şu anda geçen seneki takımdan birkaç oyuncumuz mevcut. İşte yeni bir oluşum içerisine giriyoruz. Bu takıma katkı sağlayacak oyuncular arıyoruz. En iyi, yani bütçemiz doğrultusunda bize katkı verebilecek oyuncuları en kısa zamanda to- toparlayıp, çünkü sezonun başlamasına da bir ay kaldı. Yani hepsi dezavantajlı. Bu oyuncuları toparlayıp yoğun bir şekilde çalışıp Kastamonu'nun taraftarlarının önüne çıkmayı planlıyoruz. Zaman içerisinde de tekrar söylediğim gibi Kastamonu kamuoyunun, spor severlerin gurur duyabileceği bir takım yaratmak istiyoruz. Rahat olsunlar. Ahmet hocalarına güvendiklerini biliyorum. Ben de onları çok seviyorum, sayıyorum. Kastamonuları mutlu edeceğiz. Oynadığımız oyunla o zamanlar Türkiye'de çok önemli bir ses getirdiğimiz gibi bu sene de aynı şeyleri yapmaya başlıyoruz. Hepimiz için hayırlı olsun. Kamp sürecimiz bir Ağustos'ta başlayacak Bolu'da. sekiz günlük bir çalışmamız olacak orada. İşte bir, birkaç hazırlık maçı yapacağız. İşte takıma da oyuncuları o, o zamana kadar en azından belli bir kısmını yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani demin de söylediğim gibi Kastamonu spor kamuoyunu, Kastamonular sabırlı olsunlar. Biraz zamana ihtiyacımız var. Bugün en üst düzey Avrupa'daki takım hocaları bile ya da takımlar bile biraz zaman istiyorlar, sabır istiyorlar. Ki biz daha yeni bir takım oluşturacağız. Yani yeni oyuncuları toplama, onları bir sistem içerisinde yerleştirme falan kolay işler değil. Biraz zaman alacak. Biraz sabır istiyoruz. Dediğim gibi onları gururlandıracak bir takım oluşturacağız. Siz de sağ olun.